Selamlar canlar, ben Nevzat. Bu videoda bugüne kadar yapmış olduğum taktik videoları arasından özenle seçtiğim elli taktik üzerinde tekrardan duracağız. Daha önce tüm taktik videolarını izlemişseniz bu video pek size göre olmayabilir. Ama yine de hatırlamanız açısından izlemenizde fayda var. Uyarımı yaptığıma göre linç yememeyi umuyorum. Unutmadan bu videoda da on bin beğeni hedefim olduğunu hatırlatmak istiyorum. Hedefime ulaşmamda bana destek olursanız çok ama çok mutlu olurum. Hadi videoya geçelim. P U B G Mobile'de yüksekten atlamanız icap eden durumlarda arabanızın üstüne atladığınızda canınız gitmez. Bu yüzden aracın üstüne atlamanızda fayda var. Bu binanın çatısına pusan oyuncuları alt katın balkon kapısından kolayca alt edebilirsiniz. Bu binada odalar arasında geçiş yapmanın çok fazla yolu var. Bunlardan birisini hemen aktarayım. Balkon duvarından zıplayıp hız kesmeden karşı pencereye atlarsanız rahatlıkla camdan içeri girebilirsiniz ve etkili bir açı sağlayabilirsiniz. Sis bombasını bıraktıktan sonra bazı durumlarda içeriden dışarıyı görebilirsiniz ve dışarıdan içeriği kimse göremez. Bu da epey bir avantaj sağlar. Cam kenarına park ettiğiniz araca kolaylıkla atlayabilir ve binanın dışına rahatlıkla çıkabilirsiniz. Shelter'ın yakınındaki mavi hangarın içerisinde bu şekilde rahatça pusabilirsiniz. Bir başka taktik de bu evin çatısına arabayla inmeyi içeriyor. Çatısına araçla uçtuğunuz evin içerisinde pusan biri varsa rahatlıkla etkisiz hale getirebilirsiniz. Novo'daki bu direklere adımları takip ederek çıkabilirsiniz. Aynı şekilde bu kuleden kulübeye de geçiş sağlayabilirsiniz. Eğimli konteynerlara yanlarındaki şeritlerden çıkabilirsiniz. Vinçten küçük tamirhaneye atlayıp etrafı kolayca izleyebilirsiniz. Su içerisinde batmış araçları kullanarak kıyıdaki rakiplere bomba atabilirsiniz. Adımları uygulayarak bu evden diğer evlerdeki rakiplere üstünlük kurabilirsiniz. Military'deki bu motorların üzerine adımları takip ederek çıkabilirsiniz. Yine tel dediğimiz yerde bu taktiği uygulayarak rakiplerinize üstünlük kurabilirsiniz.
Teraslı binalarda merdiven çıkışlarına pusarak rakipleri gafil avlayabilirsiniz. Ayrıca Prison'daki kuleleri kullanarak hangarların tepesine zıplayabilirsiniz. Rozhok'ta bayırın üzerindeki evden ağaca zıplayabilirsiniz. Hangarın içindeki şeritleri kullanarak da rakibin sizi aramayacağı yerlerde pusu kurabilirsiniz. Bu iki ev arasında geçerli bir taktikte ise birinin çatısından diğerinin ikinci katına atlayabiliyorsunuz. Benzer bir taktikse Rozhok'taki bu üç ev arasında geçerli. Birinden diğerine kolayca geçebilir ve rakiplerinizi gafil avlayabilirsiniz dostlar. Tokilerde rush yediğinizde çatıdaysanız alt kata atlayıp pencerelerden girip rakibinizi arkalayabilirsiniz. Eğer yeterli yükseklikteyseniz diğer tokilerin çatılarına atlayabilir, üst katlardan girerek rakipleri gafil avlayabilirsiniz. Bu evin çatısına da adımları takip ederek çıkabilirsiniz. Mylta Power yakınındaki bu fabrikaya direkt ikinci kattan girebilirsiniz. Terastan su deposuna atlayıp zaman kazanabilirsiniz. Balkonun ters tarafından çatıya çıkmak mümkün. Adımları doğru şekilde takip ederseniz tabii ki. Buradaki başka bir taktikse çatının üzerindeki boru hattından su tankına ilerlemeyi içeriyor. Duvar kenarında yatarken F P P moduna geçip sağlık eşyası kullanırsanız duvarın arkasını rahatlıkla görürsünüz. Ölü kutuların üzerindeki yeşil ışık oyuncuların son doksan saniye içerisinde öldüğünü gösterir. Gece gündüz modunda dürbününüz yoksa parlaklığı arttırabilirsiniz. Ayrıca dürbünün etrafındaki siyah noktalardan kurtulmak için dürbünü takın, açıldıktan sonra çıkarıp tekrar takın. O siyahlıkların gittiğini fark edeceksiniz. P U B G Mobile'de canınız fullken hızlı giden araçtan atlarsanız asla ölmezsiniz. Araçları devre dışı bırakmak için bazılarının ön iki, bazılarının da arka iki tekerini patlatmanız gerekiyor.
Bazı kapıların yanından geriye doğru zıplayıp üstüne çıkmanız gayet mümkün. Bu sayede üst katlara rahatlıkla çıkabilirsiniz. Aracınızı bu şekilde park edip sağ koltuğa geçip indiğinizde kendinize pusabileceğiniz bir mekan oluşturabilirsiniz. Üzerinize gelen bir araç olduğunda asla zıplamayın. Sürekli sağa sola sağa sola adım attıktan sonra araç size çok yaklaştığı sırada kendinize bir yön belirleyin ve sağ sol yapmayı bırakıp o yöne ilerleyin. Pochinki içerisinde neredeyse her binaya üst kattan girmek mümkün. Adımları takip ederek bu üç katlı eve ikinci kattan girebilirsiniz. Şehrin ortasındaki mantarın tepesine çıkmak da mümkün. Bu kulübenin kapısının üstünden tepesine çıktıktan sonra karşıda bulunan evin ikinci katına girebilirsiniz. Bu balkondan kulübeye, kulübeden de karşı binanın ikinci katına geçebilirsiniz. O binanın balkonundan da neredeyse çevrede bulunan altı binanın ikinci katına girebilirsiniz. Yine kapıları kullanarak kendi taktiklerinizi de kurabilirsiniz dostlar. Bir yerden atladıktan sonra yere düşerken yumruk atarsanız yere indiğinizde sesi rakibinize gitmez. Duvardaki mermi izlerinden size ateş eden rakibin yerini görebilirsiniz. Uaz'ı duvara sıkıştırıp duvarla arasında zıplarsanız sizi yükseğe fırlatır. Bu sayede çoğu binanın çatısına çıkabilirsiniz. Kilisenin üzerindeki bu odacıkta saklanabilirsiniz. Araçla geri geri giderek yamaçları ve yokuşları daha kolay çıkabilirsiniz. Sonlarda da birazcık pusu taktiği verelim. Adımları takip ederek militerideki bu raflara pusabilirsiniz. Ruins'teki taşların en tepesine çıkmayı da sizlere göstermek istedim.
Sanhok'taki bu kepçenin üstüne çıkmak da adımları takip ederseniz gayet mümkün. Ruins'in yakınındaki batık şehrin yanında bulunan kuleden aşağıdaki ağacın üstüne atlamak gayet mümkün.
I need.
Bu adımları kullanarak military'deki dev çanak anten benzeri yapının da üstüne çıkmak size bir hayli avantaj sağlayacak. Bir mekana rush yaparken duvara aracın burnu yerine yan çevirip yan tarafıyla girerseniz canınız gitmez. Güvenli alanın en ortasında bulunan yer yüzde yüz diğer alanda da içeride olur. Ve merkezin hemen yakınında bulunan yerlerse sonraki alanda eğer güvenli alanın içinde olmazlarsa güvenli alana en yakın yerde bulunurlar. Umarım taktikler hoşunuza gitmiştir ve umarım videoyu izlerken bir şeyler öğrenip ve keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.